Yeni bir Excel videosundan herkese merhaba. Başlamadan önce bu Excel uygulamasındaki tüm karakterler ve olayların gerçek kişi ve kurumlarla ilgisi yoktur. Tamamen olmasa da çoğunlukla hayal ürünüdür. Belki gerçek olaylardan da biraz esinlenilmiş olabilir. Alican henüz ilkokul çağında olan genç bir kardeşimiz ve bir adet akülü araba istiyor. Ailesine gidiyor. Anne baba diyor, ben, ben şu beyaz akülü arabayı çok beğendim. Bana bunu alır mısınız diyor. Ailesi ise Alican'a o akülü arabayı almak yerine Alican'a paranın zor kazanıldığını, para biriktirmenin önemli olduğunu ve kumbara kültürünü aşılamak amacıyla Alican'a diyorlar ki Alican, biz sana bu akülü arabayı alabiliriz ama iyilik etmiş olmayız. Bunun yerine sana bir tane kumbara veriyoruz. Her günde sekiz lira harçlık vereceğiz. Eğer bu akülü arabayı almayı çok istiyorsan harçlıklarını harcama, biriktir. bir Ocak iki bin yirmi iki tarihinde bin sekiz yüz lira olan akülü arabanı git bin sekiz yüz bölü sekiz, iki yüz yirmi beş günde, yani yaklaşık yedi buçuk ayda git kendin al. Alican tamam diyor ama ben hem hafta içi hem de hafta sonu bu sekiz lirayı vermeniz şartıyla bu önerinizi kabul ediyorum diyor. Ailesi tamam diyor. Alican başlıyor günlük sekiz lira olan harçlıklarını biriktirmeye. Alican ikinci gün on altı, üçüncü gün yirmi dört lira derken parasını hiç harcamadan, yemeden içmeden kumbarasına atıyor ve bin sekiz yüz liraya ulaştığı on üç Ağustos iki bin yirmi iki tarihinde oyuncakçıya giderek akülü arabasını satın almak istiyor ama oyuncakçıya bir gidiyor. Ağustos ayında akülü arabanın fiyatı iki bin dört yüz lira olmuş. Tamam diyor, madem öyle ben altı yüz lira daha yemem içmem biriktiririm ama ben bu akülü arabayı alacağım diyor. Devam ediyor Alican. Her gün yemiyor, içmiyor, parasını biriktirmeye devam ediyor ve iki bin dört yüz liraya ulaştığı yirmi yedi Ekim iki bin yirmi iki tarihinde tekrar oyuncakçıya gidiyor ama bu sefer de akülü arabanın fiyatı iki bin beş yüz elli T L olarak karşısına çıkıyor. Peki akülü araba fiyatlarının her ay arttığını bu tablodan görebildiğimize göre bakalım Alican herhangi bir noktada acaba akülü arabasını alabiliyor mu? Eşittir VLOOKUP kullanarak bu tarihteki akülü araba fiyatını aylık olan bu akülü araba fiyatları tablosunu sabitleyelim. İkinci sütunundan getir, bulamazsan da bir önceki aya ait akülü araba fiyatını getirmek için buraya true yazalım. Akülü araba fiyatları bin sekiz yüz ile başlıyor. bin sekiz yüz elli, bin dokuz yüz. Bakalım herhangi bir noktada Alican arabasına kavuşabiliyor mu? Yaklaşıyoruz. Yaklaştıkça uzaklaşıyoruz. Belki şu noktada diyeceğim ama Alican'ın parası hep kıl payı eksik kalıyor ve Alican akülü arabasını bir türlü satın alamıyor. Bunu Alican'a bir grafikle gösterelim. Şöyle tarih, ek olarak kumbarasındaki biriken rakam, Ve güncel akülü araba fiyatlarını bir grafik üzerinde çizdirip Alican maalesef her defasında kıl payı akülü araba alma fırsatını kaçırmış. Peki Alican nerede hata yaptı ya da Alican elindeki bütçeyle, düzenli gelirle acaba akülü araba alabilir miydi? Şimdi buna bakalım. Eğer Alican bir Ocak iki bin yirmi iki tarihinde ailesine gidip anne baba ben bu akülü arabayı yine para biriktirerek almak istiyorum ama kredi kartınızı ödünç almak istiyorum deseydi bakalım ne olacaktı? Buraya kart diyelim. Buraya da tarih ve taksit diyelim. Alican'ın bir Ocak iki bin yirmi iki tarihinde bin sekiz yüz lira değerindeki akülü arabasını dokuz taksitle almış olması durumunda bir Ocak iki bin yirmi iki tarihinde almış olduğu akülü arabasının ilk taksiti bir ay sonra yani bir Şubat iki bin yirmi iki tarihinde gelecekti. Sonra bir Mart iki bin yirmi iki. Bunu biraz uzatalım. Ve ilk taksidi eşittir dokuz taksit olduğu için bu akülü araba, akülü arabanın Ocak ayındaki fiyatı bölü dokuz olacaktı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ay boyunca da bakalım Alican bu ödemeyi yapabilecek miydi? Geldik tekrar harçlıklar tablosuna. Şurada bir sütunda kart ödemelerini çekelim. Kart ödemesi nedir? Bu tarihte bir kart ödemesi varsa o tutarı getir, yoksa oraya sıfır getir. Eşittir. Diyelim ki VLOOKUP bu tarihte bir kart ödemesi varsa bunu şu kart ödemeleri tablosunun sabitle ikinci sütunundan getir, yoksa bir şey getirme. False. Yoksa bir şey getirme olan kısım bize not available yani bulunmuyor sonucunu getirdiği için de bunu şöyle yapalım. Eğer is N A bunun sonucuysa buraya sıfır getir, diğer türlü bu rakamın kendisine getir. Kart ödemelerini aşağıya doğru uzattığımda ilk kart ödemesi olması gerektiği gibi bir Şubat'ta sonra bir Mart'ta geldi ve dokuz kere tekrarlanmış oldu. Peki bakalım Alican'ın kumbarası bu kredi kartı ödemelerini yapmaya yetiyor mu? Buraya kalan diyelim. Eşittir. Alican harçlığını aldı. Eşittir. Alican harçlığını birikimine ekledi ve bir kart ödemesi varsa o kart ödemesini yaptı. Aşağıya doğru uzattığımızda ilk taksit ödemesini yaptı. Alican'ın hala elli altı lira parası var. İkinci taksit ödemesini yaptı ve Alican İlk arabasını henüz ilk noktada, ilk gün almış olmasına rağmen hem kredi kartı ödemelerini yapmış oldu hem de üstüne bir miktar parası arttı. Peki acaba Alican bir çılgınlık yapıp beyazını almış olduğu akülü arabanın kırmızı rengini de alabilir mi? Bakalım. Alican bir Ocak iki bin yirmi iki tarihinde kredi kartından dokuz taksitle ilk arabasını aldı ve takip eden bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ayda ödemesini yaptı. Peki Alican bir Ekim iki bin yirmi iki tarihinde o günün fiyatı olan iki bin beş yüz elli liradan acaba bir dokuz taksit daha ödeyerek bir de kırmızı renkli akülü araba alabilir mi? Bakalım. İlk ödeme Kasım ayında gelecek çünkü Ekim ayında aldı. Bir ay sonra ilk taksit gelecek. Yani Kasım ayından itibaren iki bin beş yüz elli bölü dokuz eşittir. Aylık iki yüz seksen üç lira. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ayda bakalım ödeyebilecek mi? Geldik tekrar harçlıklar tablosuna. İlk arabayı Alican almayı başarmıştı. Evet, ikinci arabanın ilk taksiti bir Kasım'da geldi. Alican ikinci taksiti ödedi. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve Alican son taksidi de ödediği noktada hala bakiyesi olduğu için kumbarasında hala para var ve başka bir gideri olmadığı için de para biriktirmeye devam edebiliyor. Bunu bir de şöyle bir grafik üzerinde görelim. Evet, Alican şu noktada son kredi kartı ödemesini yapıyor ve artık başka bir ödemesi de kalmadığı için sıfır çizgisinin hep üstünde kalarak kumbara kullanarak bir türlü alamamış olduğu akülü arabadan kredi kartıyla iki tane satın almayı başarıyor. Peki akülü arabasını almayı başaramayan Alican bu hikayesinden ne öğrendi? Belki para biriktirmenin bir işe yaramayacağını, o harçlığı kumbaraya atabilmek uğruna aç kalmanın bir işe yaramayacağını ve tasarrufun önemsiz olduğunu öğrenecekti. Ama bunun yerine Alican biraz daha bilinçli bir harcama yapılandırmasıyla hem her gün para biriktirmiş oldu hem de bugün hem iki tane akülü arabası var, bir tanesi beyaz, bir tanesi kırmızı, hem de kumbarasında hala sekiz yüz liraya yakın parası var. Alican'a likit fon, tahvil ya da fon alım satımı gibi konularda bilgi vermek için henüz erken olabilir ama kredi kartının bilinçli kullanılmasının aslında çok da kötü bir şey olmadığını söylemek sanıyorum yanlış olmaz. Kredi kartı kullanımı konusunda yıllarca hep ne öğrendik? E, kredi kartı yuva yıkar, e, kredi kartı şişer, birikir, ödenemez, borçlu olmak iyi değildir ve benzeri. Ama kredi kartının aslında bilinçli kullanıldığında faydaları vardır demek de bence hatalı bir söylem değil. Geçmiş videolarda da aslında çok benzer bir şey yaptık. Burada uzay bilimi yapmıyoruz. Burada enflasyon olan fiyat ortamında bir noktada vadeli olarak borçlanıp ilerleyen zamanlarda ödemenin daha kolay olabileceğini aslında görmüş oluyoruz.
Kapanış olarak kredi kartı bilinçli kullanıldığında düşünüldüğü kadar zararlı değildir diyebiliriz diye düşünüyorum. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.